Merhaba arkadaşlar, Dil Anlatım 5 dersinde 3. dersimiz noktalama işaretleri. Sisteme giriş yapıyoruz. Açık Öğretim Lisesi 11. sınıf Dil Anlatım 5. Evet, şimdi noktalama işaretlerine başlıyoruz. Noktalama işaretlerinde öncelikle arkadaşlar noktayı görüyoruz. Noktada nerede kullanıyoruz noktayı? Her zaman için bildiğimiz gibi bitmiş cümlelerin sonunda kullanıyoruz. Kısaltmalardan sonra gibi yerlerde ne yapıyoruz arkadaşlar? Noktayı kullanıyoruz. Sıra gösteren sayıların sonunda da yine kullanıyoruz arkadaşlar. Okulun birinci sınıflarında derken yine ıncı ince eki anlamında kullanıyoruz. Tarihlerde ve rakamlar arasında kullanıyoruz. Saatlerde atık kısımları, yani dakika kısmını bildirenlerin yerinde kullanıyoruz arkadaşlar. Sayıları bölüklerine ayırırken ve matematiksel işlemlerde çarpma işlemi olarak ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Yine bir diğer nokta işaretimiz virgül. Virgülün yeri özne yüklemden uzaklaştığında özneyi vurgulamak için kullanılıyor. Bakın, Burhan her zamanki dalgınlığıyla kırmızı ışıkta geçti. Burada işi yapan olan Burhan yüklemden uzakta kaldığı için bunu vurgulamak anlamında ne yapıyoruz? Virgülü kullanıyoruz arkadaşlar. Cümlede anlamın üzerine yoğunlaştığı öğeleri vurgulamak için hikayelerini büyük bir titizlikle yazıyordu. Burada vurgu yapmak için. Ara söz veya ara cümleleri anlatılmak için arkadaşını geveze olanı. Bakın buradaki arkadaşını burada tanımlayan olay ne? Geveze olanı diye ne yapıyor? Ara söz kullanıyor. Bu ara sözde yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Virgül kullanıyoruz. Peki başka nerelerde kullanıyoruz virgülü? Başka nerelerde kullanıyoruz arkadaşlar? Bakalım. Adlaşma sıfatlarda işaret adlarından sonra yine kullanılıyor. Genç çocuktan bir bardak daha su içmemişti. Burada kullanmamızın en önemli sebeplerinden anlam karışıklığını engellemek için arkadaşlar. Aynı türdeki sözcükleri, eş görevli sözcükleri bağlamak için yine kullanılıyor. Zeki, çalışkan, becerikli bir öğrenci. Sıralı cümleleri içinde kullanılıyor. Yani bizim için bir cümle gibi gözüken cümlelerde ne yapıyor? Sınıfa girdi, hemen derse başladı. Sabah erken uyandı, tekrar yatağa geri döndü gibi. Hitap sözcüklerinden sonra kullanılıyor. Ey şah, ordunu topla gel, hey arkadaş gibi. Hitap cümlelerinde yine ne yapıyoruz? Virgülü kullanıyoruz arkadaşlar. Cümle başında kullanılan evet hayır sözcüklerinden sonra evet geldim, hayır bilmiyorum. Onaylama sözcükleri diyoruz biz bunlara arkadaşlar. Farklı şekilde diğer onaylama sözcüklerinden sonra da yine ne yapabiliriz? Virgülü kullanabiliriz arkadaşlar. Bir de burada yine tırnak dolaylı anlatımdaki tırnak içine alınmamış cümlelerin sonunda yine kullanıyoruz arkadaşlar. Yarın gelirim dedi de olduğu gibi. Gelelim noktalı virgüle. Noktalı virgülde birçok arkadaşımız da hata yapıyor arkadaşlar. Noktalı virgülün kullanıldığı yer aslında çok fazla değil. 3 tane yerimiz var. Bunlardan öğeler arasında virgül konmuş olan sıralı cümleleri nokta virgüle. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. Bakın burada iki tane sıralı cümleyi ne yaptık? Noktalı virgülle ayırdık. Özden sonra virgülle ayrılmış sözcükler, sözcük öbekleri sıralı cümleler varsa kullanılır. İnsan kafasıyla düşünür, kalbiyle duyar, midesiyle ister. Ahmet, Ali, Ayşe, Mehmet çalışkan değildir.
Yine arkadaşlar en fazla kullanıldığı bir diğer yer burası. Virgülle bağlanmış sözcük gruplarını birbirine bağlamak için. Bakın marketten et, süt, yumurta, şeker, çay, zeytin aldı. Burası bir grup, burası bir grup. Sınıfın en çalışkan öğrencileri Ahmet, Mehmet Ali, Ayşe, Fatma, Hayriye. Bakın burada erkekler grubu ve kızlar grubu diye ne yaptı? Ayırdı. İşte bu iki grubu birbirinden ayırırken yine noktalı virgülü kullanıyoruz. Temmuz 2011'de bir soru gelmiş karşımıza. Buna bakalım şimdi. Noktalı virgül ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Örneklerden önce kullanılır demiş. Hayır. Bağlı cümleleri ayırmak için kullanılır. Daha demin de söylediğimiz gibi arkadaşlar, bağlı cümleleri ayırırken ne yapıyoruz? Noktalı virgül kullanıyoruz. Bir diğer noktalama işaretimiz iki nokta. İki noktadan sonra yargı bildiren cümle gelirse büyük harfle başlar. Burada iki noktayı kullandığımızdaki en önemli durumlardan bir tanesi arkadaşlar, iki noktadan sonraki durum. Yani büyük harfle mi başlayacağız, küçük harfle mi başlayacağız, nasıl başlayacağız, bu önemli. Kurtlukta tek kanun vardır, düşeni yenmek, düşeni yemek. Eğer yargı bildiren bir cümle ise burada olduğu gibi ne yapıyoruz? Büyük harfle başlıyoruz. İki noktadan sonra tek tek örnekler ve açıklamalar varsa ne yapılıyor? O zaman ilk sözcükleri büyük harfle yazılıyor. İki tip insan vardır, aç insan ve tok insan olduğu gibi arkadaşlar. Başkasına aktarılan yazı ve sözlerde tırnakta konuşmasından önce genellikle iki nokta kullanılır. Küçük oğul, ev doğrusu bu dedi, büyük, büyük pekiştirdi, sen tertemiz kuşan gibisin. Bu genellikle arkadaşlar senaryo dediğimiz metinlerde, tiyatro metinlerinde karşımıza çıkıyor. Katalog ya da kaynakçılarda yazar ve eser adları arasında konulur. Burada olduğu gibi. Tanımlar yapılırken yine ne yapıyoruz arkadaşlar? İki noktayı kullanmış oluyoruz. Burada bir örnek sorumuz var arkadaşlar. Çıkmış bir soru. Temmuz 2011'de hangisi iki noktanın kullanıldığı yerlerden biri değildir? Değildir diyor. Örneklerden önce kullanılır. Açıklaması yapılacak cümlenin sonunda kullanılır. Bitmemiş yarım kalmış cümlenin sonunda kullanılır mı? Hayır. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu. Peki bitmemiş cümlelerin sonunda ne kullanılıyor? İşte şimdi oraya geldik. Orada da ne kullanılıyor arkadaşlar? 3 nokta. Bir maksada bağlı olarak belirtilmemiş cümlelerin sonuna konulur. Bir daha konuşsan. Ne yaptık? 3 nokta. Cümlelerin benzer örnekler devam ettiğini bildirmek için kullanılır. Meyveleri severim, elma, armut, değil mi? Ve benzeri demiyor da ne yapıyor? Nokta koyuyor. Bitmemiş cümlenin sonunda kullanmış. Alıntılardan çıkarılan bölümlerin yerine kullanılır ve eve doğru gitti. Başında bir şey var mı? Yok arkadaşlar. İşte bu olmayan yere ne yapıyoruz? Yine 3 noktayı kullanmıyoruz. Söylenmek istenmeyen sözlerin yerine kullanılıyor arkadaşlar. İşte bu müstehcen sözcükler veya söylemekten kaçınılan sözcüklerde yine ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Peki Bir diğer arkadaşlar noktalama işaretimiz tırnak işareti. Tırnak işareti hiçbir zaman için unutmayın. Açılan tırnak her zaman kapatılır. Bir şekilde belki bir paragraf sürse de ne yapılır? Kapatılır. Şimdi tırnağı nerelerde kullanıyoruz? Cümlede vurgulanan sözcük ve sözcük gruplarını tırnak içinde kullanıyoruz gibi. Vurgulanmak isteniyor. Burada insanlık olayı sözcüğü vurgulanmak istendiği için bunu tırnak içinde kullanıyoruz. Cümleye eklenmiş aktarma sözcükler tırnak içinde kullanılır. Kardeşine birlikte çalışalım dedi. Bakın burada yine ne oldu arkadaşlar? Aktarma. Alıntılar tırnak içinde verilir. Bir daha vardır benden içeri Yunus Emre'nin. Cümlede geçen eser yazar isimleri yine tırnak içinde özel isim olarak olan bu yazar isimleri ne yapılıyor? Yine kullanılıyor arkadaşlar. Bir diğer noktalama işaretimiz arkadaşlar burada kesme işareti. Kesme işaretini özel adlara gelen çekim eklerini kesme işaretiyle ayırıyoruz. Yapım eklerinde ise kullanılmıyor. Adem'i derken, Paris'i derken kullanıyoruz. Bir amaca bağlı olarak kullanılan sesler eklerde ne yapıyoruz? Yine kesme işaretini kullanıyoruz arkadaşlar. TRT'nin sevilmiyor gibi. Yine bakın genelde şiirlerde bu karşımıza çıkıyor. Şekilce birbirine benzeyen sözcüklerde anlam karışıklığını önlemek için çocuk birden 10'a kadar saydı derken burada 10'a yani zamir mi yoksa buradaki rakam olan 10 mu o mu kastediliyor? Bu gibi bir karışıklığa düşmemek için arkadaşlar yine ne yapılıyor? Kesme işareti kullanılıyor. Bir diğeri ünlem işareti arkadaşlar. Ünlem işareti seslenme ifadelerinden sonra kullanılıyor. Hey çocuklar, ey Türk gençleri. Ünlem işareti duygu, heyecan bildiren, korku, yani bir insana ait olan tüm duyguları belirtirken arkadaşlar ne yapıyoruz? Ünlem işaretini kullanıyoruz. Bunlar işte korkudur, heyecandır, şaşırmadır, sinirdir. Bunların hepsine ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz. Bakın acı, nefret, kin, üzüntü, sevinç, sana dünyayı dar edeceğim derken ki kin, bir gün olsun ders çalıştığını göreyim derken burada karşı tarafı suçlama. Bunlar da yine ne yapılıyor arkadaşlar? Ünlem işareti kullanılıyor. Başka bir yer ise alay ve küçümseme ifade eden milletin bu zeki evlatlarını daha iyice. Bakın burada ne yapıyor? Alay etme var. Bu durumlarda yine kullanılıyor. Bunu ünlemin bu özelliği arkadaşlar, ünlemin bu özelliği sorulan sorular içinde bayağı bir yer kaplıyor. Evet, Eylül 2012'de sorulmuş bir soru. Bu yıl çok ders çalışacak, derslerin hepsinden yüksek not alacakmış cümlesinin alay anlamı kazanması için ne kullanmamız lazım? Ünlem işareti arkadaşlar. Evet, şimdi diğer noktalama işaretimize geçelim. O da şu diğer noktalama işaretimiz soru işareti. Soru işareti asıl soru cümlelerinin sonuna konur. Akşam ne konuştunuz? Sözlü soru cümlelerinin altına konulabilir. Bize soru mu dayanır? Parantez içinde alınarak kullanılan bilgiye inanılmadığı ya da bilginin şüpheli olduğunu belirtir. Bu soruyu Ali mi çözmüş? Bakın şüphe bildiriyor. Belli olmayan yerlerde de yine ne yapıyoruz? Genellikle bu tarih aralıkları verirken başı veya sonu belli olmayan durumlarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Soru işareti kullanıyoruz.
Bir diğeri ise arkadaşlar kısa çizgi. Kısa çizgiyi nerede kullanıyoruz? Kısa çizgiyi arkadaşlar satır sonlarında sözcük bölmeye yarayan yerlerde ne yapıyoruz arkadaşlar? Kısa çizgiyi kullanıyoruz. Dil bilgisi çalışmalarında sözcüklerin eklemi ve köklerini belirtmek için yine kullanıyoruz. Sözcükleri hecelerine ayırırken kullanıyoruz. Anlamca birbirine yakışan sözcükler, yaklaştırılan sözcükler arasında ne yapıyoruz yine? Kullanıyoruz arkadaşlar. Bir diğeri yarı ayraç. Yarı ayraç dediğimiz şey parantez diğer adıyla arkadaşlar. Bunlarda da yine ne yapıyoruz? Aynı şekilde cümleye eklenmiş okunuş eş anlamlı sözcükler parantez içinde verilir. Bakın makale bilimsel anlamda diye. Yabancı sözcüklerin Türkçe okunuşları parantez içinde verilir. Shakespeare, işte Michael, bunları yazarken yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynı şekilde kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar ses bilgisine geçeceğiz. Ses bilgisine geçeceğiz. Ses bilgisine aslında yabancı olmadığımız bir durum. Ses bilgisinde Türkçe'de bildiğiniz gibi arkadaşlar ünsüzler var ve ünlüler var. Ünsüzlerle ilgili bir tablomuz var arkadaşlar. Bu tabloyu bileceğiz. Sert ünsüzler ve yumuşak ünsüzler diye ve bunlarla ilgili bir takım olaylar var. Bunlardan ilki ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi. O da şudur arkadaşlar. Süreksiz sert ünsüz olan PÇTK yani ketçap. Ketçap. Biriyle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde, bakın arkadaşlar burada mesela ne yapalım? Im diyelim. Ek geldiğinde buradaki sonundaki sessiz arkadaşlar ne yapıyor? B, C, D, G'ye dönüşüyor. Yani ne oluyor? Ketçapım demiyoruz, ketçabım diyoruz. Gördünüz mü? Burada işte bir değişiklik oluyor. Bunu arkadaşlar ünsüz yumuşaması diyoruz. Bazı durumlarda arkadaşlar sessizle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek etme sözcük sonunda sert sesi değişmediği görülür. Özel adlarda ünsüz değişimi ne yapmıyor? Karşımıza çıkmıyor. Bakın başka örnekler de verirsek mesela renk, renk sözcüğüne i eki getirelim. Ne oluyor? Rengi. Ne yaptı? K, G sesine dönüşmüş oldu. İşte bunu arkadaşlar yumuşama diyoruz. Şimdi Türkçe yabancı sözcükten girmiş kimi yabancı sözcüklerde arkadaşlar yine yumuşama görmüyoruz. Tek heceli sözcüklerde de yumuşama olmadığı ne yapılıyor? Görülüyor. İp, ipi, ibi olmuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın ip, ipi, ibi şeklinde olmuyor.
Çok klasik bir soru burada Ocak 2012'de çıkmış arkadaşlar. Aşağıdaki hangisinin ünlüyle başlayan bir ek getirdiğinde ünsüz yumuşaması meydana gelmez? Meydana gelir, pardon. Hangisine getirdiğinde meydana gelir? Süt sütü geldi mi? Hayır. Bıçak bıçağı geldi mi? Evet, o zaman cevabımız ne oldu? Bursa olmuş oldu arkadaşlar. İkinci başlığımız ünsüz sertleşmesi. Bu sefer tersi bir durum var. Benzeşme diyoruz buna. Ne yapacak? Yumuşak olanlar sertleşecek arkadaşlar. Sonu sert ünsüzle biten bir sözcükten sonra C, D, G ile başlayan bir ek gelirse ekin başındaki bulunan yumuşak ünsüz sertleşir. Burada sert ünsüzler neydi? Fıstıkçı Şahap'taki ünsüzlerdir. Fıstıkçı Şahap. Burada fıstıkçı Şahap'taki ünsüzler arkadaşlar bizim için nedir? Sert ünsüzlerdir. Bakın burada ne var burada? F, S, T, K, Ç sesleri, Ş, H ve P sesleri. Eğer bir sözcüğün sonunda bu harflerden biri varsa bakın kağıtçıda ne var? T var. Ve buna B, C, D, G ile başlayan bir ek gelirse bakın C derken C ile başlamış. Ne oluyor arkadaşlar? Sertleşerek kağıtçı olmuyor da ne oluyor? Kağıtçı oluyor. Bakın ses deş. Deş eki gelmiş. D ne yaptı? T'ye dönüştü. At. Fıstıkçı Şahap'tan bir tanesi T, bakın burada at derken G ile başlayan bir ek gelmiş. Ne oldu? At K oldu. Dönüştü. İşte bu dönüşümü arkadaşlar biz ne diyoruz? Benzeşme diyoruz. Bakın aşağıdakilerin hangisinde benzeşme vardır diye 2 Ocak 2013'te çıkan bir soru. Akdeniz, akciğer, üçgen, bekçi. Bek burada C'ydi. Ne oldu arkadaşlar? Bekçi olmuş oldu. Yani cevabımız Adana oldu. Evet. Bazı kaynaklarda arkadaşlar hece sonlarındaki G sesi kendini koruyan antropolog, psikolog gibi. Yine burada bir sorumuz var arkadaşlar. Hangisinde kısa çizgiyle ayrılan ek ses benzeşmesine uğramamıştır? Burada neydi? Uğramayanı siz artık bulacaksınız arkadaşlar. Size sorulmuş bir soru. Bir diğer başlığımız ünlü hece düşmesi. Hece düşmesi, ünlü düşmesi. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan yani I, I, U bulunan sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek gelirse arkadaşlar sözcüğün dar ünlüsü düşer. Buna ünlü düşmesi diyoruz. Omuz omzu olduğu gibi, burun burnu olduğu gibi. Burada zihninizde birkaç tane örnek tutun. Bu örneklerle beraber ne yaparsınız arkadaşlar? Bunu çok rahat bulursunuz. Mesela sararmak, bunun aslı neydi? Sarıydı. Mesela yalın, yalnız. Bunlar da yine ne oluyor arkadaşlar? Sözcük düşmesi oluyor. Yine birleşirken sözcükler birleşmeye uğrarken oluyor. Pazar ertesi derken buradaki E bakın düştü. Kahvaltı derken A düştü. Bunları da yine ne diyoruz? Aynı şekilde ses düşmesi diyoruz arkadaşlar.
Bir diğer başlığımız ise arkadaşlar ses olayımız ünlü türemesi. Ünsüzle biten bir sözcükten sonra yine ünsüzle başlayan bir ek geldiğinde ne oluyor? Türediğini görüyoruz. Bir cik ne oluyor? Biricik. Azcık cık. Burada önemli olan cık eki arkadaşlar. Genellikle zaten buna cık ekinde ve yor ekinde karşılaşıyoruz. Bunların ikisini bilmeniz sizin için yeterli. Ünsüz düşmesinde ise arkadaşlar bakın burada da ne oluyor? Yine cık eki var dikkat ederseniz. Ufak cık diyemiyoruz. Ne diyoruz? Ufacık diyoruz. Büyükcek diyemiyoruz. Ne yapıyoruz? Yine büyüyecek diye söylüyoruz arkadaşlar. Bir diğeri ünsüz türemesi. Ünsüz türemesinde ise ünsüz olan bir harfin ne yapıyoruz? Özellikle birleşirken arkadaşlar karşımıza çıkıyor burada. Mesela hissetmekte olduğu gibi birleşik fiiller kurulurken ne yapıyor? Ünsüz türemesi, ses türemesi karşımıza çıkıyor. Burada zannetmek, hissetmek, işte hakkı kelimeleri bizim için önemli örnekler arkadaşlar. Bir diğeri daralma. Daralma ise arkadaşlar sonunda düz ünlü AE olan bir sese yor eki geldiği zaman. Daralma deyince aklınıza yor gelecek. Bakın beklemek, yor eki geldi, bekliyor, i'ye dönüştü. Saklamak, yor eki geldi, saklıyor. Buradaki A ve E sesinin yor eki geldiğinde I, I, U'ya dönüşmesini arkadaşlar ünlü daralması diyoruz. Burada bir notumuz var. Da ve Y eylemleri geliyorsa da yine aynı şekilde bana öyle bir şey söyler diye demek ne oldu diye. Sofrada her türlü yiyecekler vardı derken yine arkadaşlar burada karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Bir diğer ses bilgisiyle alakalı başlığımız arkadaşlar kaynaştırma ünsüzleri. İki ünlü yan yana gelmez. Bu durumda Y, Ş, S, N sesleri gelir. Buna biz ne diyoruz? Yaşasın. Bunu yaşasın diye kodlayın zihninizde. Yaşasın. Kodladığınızda arkadaşlar bakın köşe i eki geldi. Söylenemez, o yüzden Y geldi. Para I eki geldi. O yüzden ne oldu? S sesi geldi. İşte bunu arkadaşlar kaynaştırma ünsüzleri diyoruz. NM değişimi. Türkçe'de arkadaşlar B sesinden önce N sesi gelmez. Bundan dolayı bu değişiyor. Çember ne oluyor? Çembere dönüşüyor. Anbar ne oluyor? Ambara dönüşüyor. Son olarak da arkadaşlar ses olaylarında ulamayı göreceğiz. Ulama ünsüz biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir ek gelirse arkadaşlar bu ne yapar? Bitişik gibi okunur. Buna ulama diğer adıyla bağlanma diyoruz. Bakın gün oldu yanımdan. Ünsüzle bitti, ünlüyle başladı. Arada bir noktalama işareti varsa kesinlikle bundan bahsedemeyiz. Mehmet Akif. Bu söylenişte yapılan bir ses olayıdır aslında. Yazıda değil ama okurken bu şekilde okunur. Arada hiçbir zaman için noktalama işareti olmayacak. Bunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere.